Herkese merhaba, ben Ayşe, hoş geldiniz. Bu videoda sizlere kitapkolik nokta com'dan yaptığım kitap alışverişini paylaşacağım. Şöyle kitaplarımı göstermek istiyorum. Bebekli anneler beni anlar. E, kitap okumaya şu anda çok çok ihtiyacım var. Gerçekten o eski okuduğum böyle bir ayda altı sekiz kitap okuduğum ayları özlemiyor değilim. Ama tabii ki bebeğimle vakit geçirdiğim için de çok mutluyum. E, kitap alışverişi de beni bu anlamda çok iyi motive ediyor açıkçası. Aldığım kitapları tabii ki yakın zamanda okuyamayacak olsam bile böyle almak, kütüphanemde onları e, izlemek, sahip olmak hoşuma gidiyor. Şimdi aldığım kitaplardan şöyle bir sizlere aktarayım yavaşça. E, Deniz Erten'in Kıyam Et İşaret bir işaret serisinin birinci kitabı. Bunu uzun zamandır aslında okumayı istiyordum. Adına ne dersen de hakikat bir tanedir. Bir, biraz e, tasavvufi e, içeriği var açıkçası. E, mesela asla vazgeçme, herkes yetimdir, kader gibi, kader nedir, Şemsi Tebrizi, e, zaman, e, Kur'an-ı Kerim'den bahsettiği, işte kul hakkı, yine e, bilimsel olarak da bazı e, yerlerde onları destekleyen e, dalga, frekans, insan, Kureyş kelimesinin anlamı gibi böyle bir e, enteresan bir kitap aslında. Bunu e, bayağıdır, bir iki yıldır sanırım listemde. E, altı yedi kitaplık da bir seri. E, böyle kitabın da e, grafik tasarımında yan yana geldiğinde uyanış oluyor is- ismi. Yani U harfiyle başlıyoruz. O yüzden serinin hepsini almak istemedim. Bakalım birinci kitabıyla başlayacağım. Deniz Erten'in Kıyam Et isimli bu o, kitabını Mona kitaptan çıkmış. Gerçekten çok merak ediyorum. Aranızda okuyanlar varsa özellikle bu seriyle alakalı yorumlarınızı ben de sizin çok merak ediyorum. Bir diğeri Ahmet Hamdi Tanpınar <laughs> okumaları yaptım biliyorsunuzdur. Yeni takip edenler de bu yıl iki bin yirmi yılında her ay bir Ahmet Hamdi Tanpınar okuması yapıyoruz. Temmuz ayında da Edebiyat Üzerine Makaleler isimli bu kitabı listemizdeydi. Şöyle bayağı da aslında cüsseli bir kitapmış. Bunu sanırım hiç kimse hepsini okuyamayacaktır. Hem beş yüz küsür bir sayfa hem de edebi olarak ağır bir yapısı var. Ben biraz inceledim. Yani tabii ki çok kaliteli, kıymetli bilgiler var içinde. Şiir hakkında, romana dair, tiyatroya dair, Türk Edebiyatı'ndaki devirler, halk edebiyatı, Tanzimat'tan Cumhuriyet'e edebiyat gibi bölümler var. Aslında bunlardan bazı bölümleri seçerek okumayı düşündüm ben Temmuz için. Önceden planlamamıştım ama grubumuza da bir danışacağım. Onlar da muhtemelen kabul edecektir. Çünkü kimse hepsini okuyacağını Sanmıyorum okuyabileceğini, daha doğrusu hakkını <laughs> vererek. Belki de e, Cumhuriyet devrini ya da Batı edebiyatını hep beraber okuyabiliriz diye düşünüyorum. Çünkü Cumhuriyet edebiyatında mesela Sinekli Bakkal, dokuzuncu Hariciye Koğuşu, Necip Fazıl ve Kop Dağı'ndaki Dükkanı gibi, Mahur Beste, sonra Son yirmi beş Senenin Mısraları gibi böyle güzel Nurullah Ataç'a dair, genç şairlere dair gibi böyle güzel bölümler var. Belki o bölüm bizim için daha anlamlı, daha kıymetli olur. Hem edebi anlamda da doyurucu olur diye düşünüyorum. Hop. Bu kitap ayraçları göndermişler bu arada. Ee, hediye olarak şöyle çok güzel. Bunu tanıdınız mı? Virginia Woolf, Stefan Zweig. Ve şöyle iki tane de ayrı kutu var. Sonra yapışkanları da var şöyle minik halde. Bakalım buralarda kimler varmış bu arada. Bunların e, şöyle bayağı da sağlam kalın bir e, yap-, kağıt olarak kalınca bir yapısı var. Hani ince kırılgan diye bir şey düşünmeyin. O bayağı Sabahattin Ali, Frida Kahlo, <laughs> Kafka beşlisi şöyle. Sonra bir tane daha var. Hmm, şunu tanıyamadım ya. Kim acaba? Şu Tolstoy. <laughs> Şu orta üçlü kim acaba? Tanıyan varsa yazsın bana lütfen. <laughs> Ben bana tanıdık gelmedi. Şimdi mutlaka belki okumuşumdur ama e, yazarların bazen fotoğraflarını bilemeyebiliriz yani <laughs> kim olduğunu. Bir diğeri Mircea Eliade sanırım. Ee, İtalyanca nasıl okunuyor? Dinler Tarihine Giriş. Bu da benim e, listemde olan bir kitaptı uzun zamandır. Ama e, böyle kurgu dışı bir kitap olduğu için yakın zamanda okuyamayacağım ama çok merak ediyorum gerçekten. Ya, listemdeydi demiştim ama e, bir kere sepetime atmıştım, okuyamayacağım için e, yine çıkarmıştım. Yakın zamanda Alfa kitabın e, gönderilerinde gördüm, tekrar hatırladım böyle. Dedim ki alayım ben bir tanesini, bakalım nasılmış dili, e, neler varmış, şöyle bir okumuş olayım. Dinler Tarihine Giriş, bu da yine dört beş kitaptı sanırım. Bunun hatta basımı yoktu. Yeni basılmaya başlandı bu arada. Ee, bu yeni basımlardan bir tanesi.
olabilir. E, güzel yorumlar duymuştum hakkında. Kutsal güneş ve ay tapımları, su simgeleri, kutsal taşlar, bilimin yanı sıra genel okurların da ilgisini çekiyor demiş. Derin bilginin ve keskin kavrayışın ürünü olan bu kitaptan daha etkili bir eserle karşılaşmak oldukça zor. Dinler üzerine çalışan öğrencilerin okuyarak kendilerine çok şey katacakları kesin demiş. Ben de çok merak ediyorum. Zaten böyle mitoloji, e, dinler tarihine ilgim var. E, ben de zaman zaman araştırıyorum. Mesela Muazzez İlmiye Çığ'ın Sümerler'de, e, Sümerlerle yaptığı araştırmalar sonucunda Kur'an'ın ve Tevrat'ın Sümerler'deki Kökeni isimli kitabını okumuştum. Orada da çok ilgi çekici bilgiler vardı açıkçası. E, onu da eğer siz de merak ediyorsanız e, tavsiye ederim. Bir diğeri Latife Tekin'in Sevgili Arsız Ölüm isimli kitabı. Bunu aslında hani normalde benim listemde olan bir kitap değildi. Geçen aylarda şöyle yanıma da aldım. Of, şöyle. Kafa Dergisi almıştım. Kafa Dergisi'nde Selçuk Şirin'in şöyle bir yazısı vardı. Burada hep birlikte okunacak on kitap hashtag ile, okunacak on kitap hashtag ile yazdığı Ee, ve böyle bir e, proje varmış. Geçen yıl olmuş sanırım. Hatta ilk üçe de e, bir kısım hediye verilmiş. Hediye derken dört arkadaş İstanbul'da e, ya da New York'ta bir yemekte ağırlanacakmış. Geçen yılda sanırım Kars'ta ağırlanmış. Aa, şimdi okunacak on kitaptan bahsedeyim dedim size hazır bu kitabı göstermişken. Benim diğerleri e, okuduğum kitaplar da vardı, okumadığım kitaplar da var içinde çok merak ettiğim. Sineklerin Tanrısı mesela. Çok merak ediyorum onu ben de, William Golding'in. Hayvan Çiftliği'ni okumuştum. İnce Mehmet, onu da okumuştum. Sevgili Arsız Ölüm'de e, bu listede yer alıyor. Mülksüzler, e, Cehenneme Övgü Gündüz Vassaf'ın, Murat Belge'nin yazdığı Tarihten Güncelliği, aslında bunu eklemiştim önce listeye ama böyle tarih kitapları beni bu aralar biraz daha zorlar diye düşündüğümden onu bir tık erteledim. Adam Grant'ın Orijinaller isimli kitabı, Angela Duckworth'un Azim ve son olarak da kendi yazdığı Yetişin Çocuklar isimli kitabı vardı. Ben onu da eklemiştim sanıyordum listeme ama sanırım <laughs> onu atlamışım. Ve diğer üç kitaptan da bahsedeceğim şimdi. O yüzden Selçuk Şirin'in bu önerdiği listeyi siz de okunacak on kitap hashtag ile Instagram'da paylaşabilirsiniz. Kitap yorumlarınızı girebilirsiniz. Belki ilk dörde girersiniz, belli olur mu?
Ve Kızıl Panda'nın e, bastığı kitaplar var elimde. Klasikler. Klasikler dizisine başlamışlar. sekiz, yedi, sekiz ve dokuzuncu sayılar var bende. Hüseyin Rahmi Gürpınar'dan Gulyabani. Yine Kuyruklu Yıldız Altında Bir İzdivaç ve Efsuncu Baba Hüseyin Rahmi Gürpınar'ın bu eserleri. Aa, hediyelerden bahsederken <laughs> bunu, bunu gö- göstermeyi unutmuşum. Minik bir not defteri her zaman çıkıyor biliyorsunuz Kitapkolik'in e, kitapların içinden. Ve son olarak tabii ki kızıma da bir hediye aldım. Cinali'nin e, bu on kitaptan oluşan seti. E, ben birinci sınıfa başladığımda yıl kaç oluyordu? Yılı unuttum şu an ama <laughs> doksan altı olabilir. doksan altı doksan beş belki. O zaman e, bu kitaplardan bende vardı. Çok severek okumuştum. Şimdi kızıma da aynı seriden almak istedim. Böyle biraz da nostaljik. E, kendim okurum, beraber okuruz. E, tabii ki okumaya başlayana kadar <laughs> dayanabilirse, durursa bu kitaplar o zaman da güzel olur. Şöyle bakalım. Cinali'nin atı, Cinali'nin topu, Cinali'nin topacı, <laughs> Cinali'nin kara gözlü kuzusu, Cinali'nin oyuncakları, Cinali okula başlıyor, Cinali okulda, Cinali çocuk bahçesinde, Cinali ile berber fil ve Cinali kır gezisinde. Şöyle en son içini de bir açıp göstermek istiyorum. Nostaljik. Böyle şeyler hoşuma gidiyor benim, bilmiyorum. Sevenler için güzel olabilir. Cinali. <laughs> Bakar mısınız? Hepsi, hepsi böyle çöp adam şeklinde ya. Çok güzel. Cinali'nin atı nerede? Bir onu da bakmak istiyorum şu an. Bu ilk kitap olduğu için burada okumayı keşfetmek, böyle yeni yeni e, altını çize çize böyle heceleyerek okumak güzel. Ama bu arada resimlerin altındaki noktalı çizgilere resimlerin adlarını yazın demişler. Bu eski kitapta yoktu sanırım. Böyle benim aldığım kitaplar bu şekilde bir motivasyon oldu bana yine bunların arasında. Tabii ki ilk başlamak istediğim Deniz Erten'in İşaret kitabından başlamak istiyorum. Bakalım ne zaman nasip olacak. Siz neler okuyorsunuz? Önerileriniz varsa görüş ve düşüncelerinizi eksik etmeyi unutmayın. Yorumlarda belirtin lütfen. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna tıklamayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.